Anlaştık değil mi?
Anlaştık da ama nasıl uyuyacağız? Biz hiç annemsiz uyumadık ki. O bize hep ninni söylerdi. Ben annemin saçlarından tutup uyurdum.
Ya benim saçlarımı da tutabilirsin boncuğum. Ah, ben de halanım senin.
Ninniyi söylemedin.
Ninni doğru. Söyleyeyim o zaman ninniyi. Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen bir güzel meleksin, her gönülde dileksin. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeğim, uyu uyu ninni.
Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen bir güzel meleksin, her gönülde dileksin. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeğim, uyu uyu ninni. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeğim, uyu uyu ninni.